Kur'an'da İnsan Tipleri, Diyanet İşleri Başkanlığı Yayınları. Yazan Rıfat Oral, Seslendiren Ebubekir Babacan. Eseri yayınlayan Evrensel Hafızlar Derneği. 15. Cüz. Yeryüzünde fitne çıkaranlar. Yeryüzünde fitne ve fesat çıkartanlar Allah tarafından cezalandırılır. Fitneye karşı üç şey emredilir. Cesaretle mücadele, kadere iman ve teknolojiyi doğru kullanmak. Bu cüzdeki İsra suresinde Allah'ın yeni seçilmiş ve şahit ümmetinin Muhammed ümmeti olduğu tescillenir. Önceki vahiy toplumu olan İsrailoğullarından seçilmiş ve şahit bir ümmet olma görevinin yani misyonunun niçin alındığı anlatılır. Yeni seçilmiş Muhammed ümmetinin görevleri açıklanır, insanlar aynı hataya düşmemeleri için adeta uyarılır. Birincisi, İsrailoğulların yeryüzündeki iki büyük fesadı. İsrailoğullarının en büyük problemi kitaplarına ve peygamberlerinin sünnetine sahip çıkmamaları, dinlerini tahrif etmeleri ve yeryüzünde fitne fesat çıkartmalarıdır. İsra suresinde özellikle onların iki büyük fitnesine dikkat çekilir. Birincisi, fesat dönemi gerçekleşti ve cezalarını buldular. Salah el-Halidi gibi alimler bu ilk fesadın Yahudilerin Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem zamanındaki fitne ve fesatları olduğunu söylemektedirler ki onlar da o dönemde sürekli fitne ve fesat çıkartmışlardır. Her birinin peşinden sürgün edilmişler ve bir şekilde cezalandırılmışlardır. Nitekim ayette şöyle buyurulmaktadır. Biz İsrailoğulları için kitapta şöyle hüküm verdik. Yeryüzünde iki defa fesat fitne çıkartacaksınız. Kibirlendikçe kibriniz, azgınlığınız artacak. Bu iki fesattan ilkinin vakti gelince azgınlığınız, fesadınız artınca üzerinize güçlü kuvvetli kullarımızı göndeririz. Bunlar evlerin arasında dolaşıp köşe bucak her tarafı ararlar ve sizi cezalandırırlar. Bu yerine getirilmiş bir vaattir. İsra suresi 4 ve 5. ayetler. Burada kullarımız kelimesi geçmektedir. Kur'an'da Allah sadece peygamber ve Müslümanlar için kulum, kullarım demektedir. Bu nedenle de ayette bahsedilen Yahudiler Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem döneminde yaşamış olan ve toplumda fitne fesat çıkardıkları için cezalandırılan Yahudilerdir. İkinci fesat dönemi ise bazı devletlerin desteğiyle Yahudilerin güçlenmesi ve İsrail devletinin kurdurulmasıdır.
Malları, sayıları ve güçlerinin artmaya başladığı, zirveye ulaştığı bir dönemdir. Bu durum ayetlerde şöyle açıklanır. Ey İsrailoğulları! Eğer iyilik ederseniz kendiniz için iyilik etmiş olursunuz. Kötülük ederseniz yine kendinize edersiniz. Nihayet ikinci fesat dönemi ve cezalandırma zamanı gelince düşmanlarınız onurunuzu çiğnesinler. Daha önce girdikleri gibi yine Mescid-i Aksa'ya girsinler ve ellerine geçirdikleri her şeyi yerle bir etsinler diye onları üzerinize göndereceğiz. İsra Suresi 7. Ayet. İkincisi, Ashab-ı Kehf ve mücadelesi. Ashab-ı Kehf, tevhid inancında olan ve bunun için mücadele eden bir grup gençtir. Sonra hicret etmek için yola çıkarlar ve sığındıkları mağarada uyurlar. Uyandıklarında içlerinden birisini yiyecek almak için şehre gönderirler. O kişi gördüklerinden dolayı adeta şok olur. Şehirde her şey değişmiştir. Bir şehrin bir günde bu kadar değişmesi de imkansızdır. Sonra öğrenirler ki 3 asır geçmiş, yani 3 asır uyumuşlar. Allah bir diriliş örneği göstermek için onları tekrar diriltmiştir. Üçüncüsü, Hazreti Musa ve Hızır. Bu bölümde olayların perde arkası bilinmediğinde nasıl yanlış anlamalara yol açtığı açıklanır ve her şeyi bilen Allah'ın kaderine teslim ve Allah'ın kaderine razı olunması istenir. Dördüncüsü, Zülkarneyn ve mücadelesi. Sonra yeryüzünde fitne ve fesat çıkaran Yecüc ve Mecüc isimli bir kavimle mücadele için Zülkarneyn'in teknolojiyi kullanarak nasıl büyük bir set yaptığı ve onların çıkış yollarını kapattığı anlatılır. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem gelecekte Deccal fitnesine karşı Kehf suresinin okunmasını emreder. Çünkü bu suredeki üç olay insanlara yol gösterir. Birincisi, Ashab-ı Kehf'le gençlerin eğitimi ve cesaretli olmaları istenir. İkincisi, Hazreti Musa ve Hızır olayıyla Allah'ın kaderine teslim olma mesajı aktarılır. Üçüncüsü, Zülkarneyn olayıyla teknolojinin doğru kullanılması emredilir. İşte o zaman bu ümmet her türlü şeytani güce karşı başarıyla mücadele eder ve galip gelir. Kur'an'da İnsan Tipleri, Diyanet İşleri Başkanlığı Yayınları. Yazan Rıfat Oral, Seslendiren Ebubekir Babacan. Eseri yayınlayan Evrensel Hafızlar Derneği.